Selamünaleyküm arkadaşlar. Almanya'da bir marketteyim şu anda. Ve size sebze reyonunu göstereceğim. Fiyatları görün. Bakın burada Zitronen yazıyor. Yani limon demek Alman Türkçesi. Bakın 1 kilogramı 2,29 limonun. Görün. Burada da siyah üzümün kilosu 3,99. Bakın mandalina birinci klas Spanien yazıyor. İspanya 3,29. Portakal. Gördünüz mü? Bak çürümüş. Bak. Bakın görün. 1,79. Şöyle göstereyim. Bakın kışlık armut bu. 2,49 kilosu. Görün. Muz 1,69. Bakın nektarin yazıyor bak. 4,99. Karpuz da çıkmış. 1,89 kilosu. <coughs> Evet. Bakalım daha neler var. Diyor ki bio domates diyor. Şunlardan bahsedeyim ufaklardan. 2,29. 100 gramı 2,29. Dikkatini çekelim. Bakın marulun fiyatı. Tanesi 0,59 sent. Bak. Domatesin kilosu. Ne kilosu? Ha, bir kilosu. 2,99. Görün arkadaşlar. Yani Türkiye gibi burada da pahalı yani sebze reyonları. Evet. Gördüğünüz gibi soğan 99. Biyo soğan 1,89. Patates 1,99. Şöyle göstereyim. Bak pırasanın tanesi diyor 99 kuruş. Kilo değil bak, tanesi. Gördünüz mü? Şöyle bakın. İçecek reyonları.
Şöyle. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kola, Fanta, Sprite, işte aklınıza gelirse. Bunun 1,5 litresi 99 kuruşmuş. Burada Sfenap. Bu da bir tanesi 99 kuruş. Bu da Fanta Mezomix. Gördüğünüz gibi 1.09. Burada çerez bölümü. Böyle gidiyor. Böyle. Selpak mendil. İki tane var arkadaşlar, iki tane. Bak 2.25. Görün fiyatları. Bakın tuvalet kağıdı. 2.95. 2.15. Görüyor musunuz arkadaşlar fiyatları? Evet, bu Ariel ne kadarmış? Burada yazıyor. Diyor ki 100 yıkamalık 6,5 kilo 13.99. Gördüğünüz bu Ariel. Şu 6.99 100 yıkamalık. Devam ediyoruz. Ali abinin yumurtaları 2.75. Ha, bunların içinde 10 tane var ha. Bazılarının içinde de 5 tane var. Mesela bunun içinde 5, 6 tane mi var bilmiyorum. 4 tane mi var? Bakayım. Ha, bunun içinde 6 tane var. 1.99. Bunun içinde 10 tane var. 2.69. Evet. Sıvı yağlara geldik. 1 litre sıvı yağ 1.19.
Ağzımda maske var şu anda. Sesim belki net gelmeyebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Bunlar da makarna bölümü. Evet. Bak, Milka'larda indirim varmış. Ne diyor? %40 indirim. 1.15'ten 69 kuruşa düşmüş bu. Gördünüz. Bura böyle gidiyor işte market. Ya bu diyebilirim Almanya'nın normal küçük marketlerinden bir tanesi bu. Yani Alman deyip geçmeyin Almanya. Burada da pahalılık var arkadaşlar. Görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.